Burada dokuz tane savaşçımız var. Bir de bu videoyu ben saat gece on iki yirmi beş gece çekiyorum. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Gidelim. E bugün şimdi ne yapsak? Bir şey mi yapsak? Savaşçı olarak hangisini seçsen diyor deyip duruyorum. Bunu seçelim. Evet, çift hesaplaşma, savaş topu oynayalım. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlara da Instagram hesabınızı yazmayı unutmayın. Takip ederim. Benim Instagram hesabım doksan dokuz on iki nokta Hamza. Hamza kasabilir. Eğer yüz bin gelirse bu videoda bir dahakinde yüzümü göstereceğim. Göstermeye çalışacağım. Yapabilirsin. Bot biri var. Benim amacım burada gol atmak değil, kazanmak. Ya bu yapmasaydı, özel gücünü kullanmasaydı yendik. Arkadaşlar ne olur benim. Hop, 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 hop. Sinirlendim. Gel. Geliyorum lan. Geldim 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 geldim. Gelemedim gelemedim. Yolda kaldım. Trafik vardı. Lan bot bile gol atıyor. Biz atamıyoruz, bot atıyor. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı indireli iki gün oldu ve bin üç yüz kupayım. Bakın kendiniz görün. Kupama bakın, bin üç yüz yirmi altı oldum. Evet arkadaşlar, bakalım bir sürü arkadaşım var. Kulübümün adını da vereceğim. Katılmayı unutmayın. Kulübe ben yeni katıldım. Bugün katıldım. Kulübümün adı Sürge En Büyük. on altı bin yedi yüz elli sekiz kupamız var. Burada şeyler var. Arkadaşlarımı da göstereceğim.
Hesabımı bir göstereyim ben. Karakterlerimi de göstereceğim. Dur be arkadaşlarım burada. Ben ikinciyim. Kupa olarak. Başka savaşçılarımı göstereyim. Evet, var, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, El Primo, Barley, Rico. Bunları alacağım. Ama hepsini alabilir miyim bilmiyorum. Daha indirili iki gün oldu. Çok iyi oynuyorum. P U B G'de oynardım. P U B G'yi bıraktım ama P U B G'ye yeniden başlayacağım. Onu da diyeyim. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Sizden şimdi hangisini atsam? Bir tane ödül avı atalım. Evet, atıyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu da iki bin yirmi iki bin yirmi bakalım ayın kaç? Ayın üçüydü bugün. iki bin yirmi ayının üçünde çekiyorum. Adam gelmedi, gel çıkıyor. Gel. Gel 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 gel. Çok bir şey görünmüyor ama. Gel gel gel. Üç yıldızımız var. Bam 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 bam. Bam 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 bam. El Primo ile oynayacağım bundan sonra ya. Canım çok az. Canım çok az. Öleceğim. Ben kaçayım. Görüşürüz. Burada canımı doldurayım da gideyim. Gidiyorum Sivas'ın uğruna. Yanıyorum bir Sivas'ın uğruna. Ölüyorum bir Sivas'ın uğruna. Yanıyorum. otuz sekiz, oha. Biz kırk tane toplamışız yıldız, onlar üç tane. Görüyorsunuz. Hepsi bot sanırsam bunlar. Bot değil ki. Gel gel gel. Bot kimin karakterleri var sadece şeyleri. Ha oynuyor. Oynuyor. Canım kırk, canım kırk. Kaç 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 kaç. Ölürüm, bir vursak ölürüm. Neyse kaçmam gerekiyor. Canım da doldu.
Yenmek bile yıldızlarımız kalmadı. Bir kere öldük yani. Şaka yapma. Maç bitti. Kazanan mavi takım. Biz kazandık. Zafer. Doğru. El Primo ile oynayacaktım. Hadi oynayalım. El Primo ile şeyde oynayacaktık. Video on, onuncu dakikada kapatacağım. El Primo. Ben El Primo'yu çok seviyordum. Yeni karakterler çıktıkça aşağıda kaldı El Primo. Frank çok istiyorum ya. Bir de Leon, bir de Crow. Şu robotu da çok istiyorum. Neydi onun adı? Yakında bir tane yaşlı dede alacağım. Onun adı neydi? iki bin kupa oldum alacağım. Tamam tamam. Gel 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 gel. El Primo'nun gücünü görmedim. Bam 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 bam. İşte işte işte. Ha öldük. Öldük öldük öldük. Ana bizden önde gidiyorlar. Bunlar bot değil. Gerçek. İyi oynuyorlar bak. Frank var. Frank olan, olan takımlar yener. Frank öldürsem çok sevinirim. Lan vuruyor vuruyor ölmüyor. Beni niye öldürüyorsun lan? Hadi ben öldüreyim. Kardeşim bak çok öldürme. Oğlum sürekli öldürüyor. Lan beni niye öldürüyorsun? Ben öldürmezsin. Öldü. Bu maçı sonra kapatacağım ben. Çünkü ben günlük oyunlarda kimse Ben bu videoyu mobizen yüklüyorum. Nasıl indirildiğini de göstereceğim ben sana. Anam yenildik. Hadi. Uf, yani yenildik diye düşündüm ama yendik. Çok az bir fark. beş farklı. beş beş yıldız.
Görüşürüz arkadaşlar. Benim adım da S R T H Maraz. T'nin T'si küçük. Ortanın ortasında bir tane boşluk var. Bir de Maraz resmin işareti de işaretinde de Brock var. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videomda da güzel şeyler yapacağım. Kapatıyorum. Bye.